Herkese merhabalar. 7. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda sizlerle 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın 4. temasında yer alan Van Gölü'nün Şafağı isimli metnimizin sorularını cevaplandırıyoruz. Hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Birinci sorumuz. Van Gölü'nün özellikleriyle ilgili yaptığınız araştırmalardan elde ettiğiniz bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Şöyle bir şey hazırladık biz. Van Gölü hem tatlı su hem de deniz ekosistemlerinden farklı bir suya dair ekosistemdir. Suları tuzlu ve sodalıdır. Göl suyu tuzluluk oranı %19, pH'ı ise 9,8'dir. Bu yüzden Van Gölü yüksek rakıma ve sert kışlara rağmen donmaz dedik. İkinci sorumuza geldik. Ülkemizin hangi yöresini gezip görmek istersiniz? Düşüncelerinizi sınıfta anlatınız demiş. Biz şöyle bir metin yazdık. Ben özellikle İstanbul'u görmek isterdim. Çünkü İstanbul'da hem tarihi hem de doğal güzellikler vardır. Boğaz'ın muhteşem manzarası, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı gibi yerleri özellikle görmek isterdim diyebiliriz. Üçüncü soruyu cevaplamadık çünkü sınıf içi bir etkinliktir. Bunu sizlere bırakıyoruz. Van Gölü'nün Şafağı isimli metnimizi okuyunuz dikkatli bir şekilde. Okuduğunuzu varsayıyoruz ve etkinlikleri yapmaya başlıyoruz. Okuduğunuz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını tespit edip aşağıya yazınız. Sonra bu kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin edip yazınız demiş. Bakalım. Alay misema diye bir kelimemiz var. Gökkuşağı demektir. Cümle, cümleniz anlamında cümleten selamun aleyküm falan deriz. Bütün anlamına gelen bir ifade bu. Yoksa tümce anlamında değildir. Mahlukat, yaratıklar demektir. Haberdar, haberli. Öne katma, önüne katmak, önden yürüyüp kendisi ardı sıra gitmek anlamında kullanılmıştır metinde. Arkasına düşmek, birini gözden ayırmayarak arkasından gitmek anlamında. Taban, çift süren hayvanların koşulduğu demir uçlu tarım aracıdır. Fır dolayı çepeçevre demektir. Krater gölü yanardağ ağzında oluşmuş göl demektir. Akis yansıma, billur çok berrak, heybetli görünüşü korku ve saygı uyandıran, kepenk çoban giysisi, kepenek çoban giysisi, yalım alev anlamında kullanılmıştır burada. Tamam. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerde geçen deyimleri bulup altını çiziniz demiş. Sonra bu deyimleri birer cümlede de siz kullanınız. Bu deyimlerin metne olan katkısını söyleyiniz demiş. Bakalım. Küçük mavi birer düğme gibi gözlerini uzaklara, göle dikmişti.
Gözlerini dikmek deyimimiz budur. Bunu biz şöyle bir cümle içinde kullandık. Kardeşim gözlerini dikmiş manzarayı seyrediyor diyebildik. İçime kurşun gibi ağır bir merak oturdu. Kurşun gibi ağır deyimimiz budur. Gözlerime kurşun gibi ağır bir uyku çöktü şeklinde cümle içinde kullanılabilir. Biz motorla pataküte yol alırken doğudaki dağların başı ağrıverdi. Buradaki deyimimiz yol almaktır. Şöyle bir cümle içinde kullandık biz. Yola erken çıktığım için epey yol aldık diyebiliriz. Peki bu deyimlerin metne olan katkısı demiş. Onu da şuraya aldık. Deyimlerin amacı mevcut durumu ilginç bir şekilde ifade etmektir. Buralarda da cümlelere anlam derinliği ve renk katmıştır diyebiliriz. Üçüncü etkinliğimiz okuduğunuz metinden örnekte olduğu gibi söz sanatlarının geçtiği yerleri tespit edip adlarını yazınız demiş. Örneğimize bakalım. Bu gölü baştan aşağı gez, gece gündüz gez, sihrini sen de göreceksin demiş. Tezat var. Tezat demek karşıtlık demektir. Gece ve gündüz zıt anlamlı kelimelerdir. İkinci örneğimiz bir an geliyor cümle dağlardan ışık fışkırıyor. Burada abartma sanatı var. Dağlardan ışık fışkırmaz. Tamam. Başka cümleler. Toprak alay misema gibi oluyor. Burada gibi kelimesini görüyorsunuz. Teşbih yani benzetme sanatı vardır. Toprağı gökkuşağına benzetiyor. Sanki gökkuşağındaki sakal değil de bir kucak pamuk. Burada da bir benzetme var. Gökkuşağındakini pamuğa benzetiyor. Benzetme var burada. Diğer bir cümlemiz, bu gölde güneşin doğuşunu ve batışını mutlak seyret. Burada doğmak ve batmak kelimelerinde tezat sanatı yani karşıtlık sanatı var. Küçük mavi birer düğme gibi gözlerini uzaklara dikmişti. Küçük mavi birer düğme gibi gözlerini uzağa dikmişti. Gözlerini küçük mavi birer düğmeye benzetmiştir. Yani teşbih sanatımız var. Gölde nereye gidersen git, batıya git, doğuya git. Git kelimesini 3 defa arka arkaya kullanmış. Bu sanatın adı yineleme, tekrarlama ya da tekrir diye ifade edebiliriz. Geldik dördüncü etkinliğimize. Okuduğunuz metinden anladıklarınızı özetleyiniz demiş. Biz şöyle özetledik. Bu metinde yazar Van'a yaptığı bir geziyi, Van'da gittiği köyü, kayalıkları ve en çok da Van Gölü'nü anlatıyor.
Orada tanıştığı ve beraber zaman geçirdiği Ali Menco'yu, onunla yapıp ettiklerini, Ali Menco'nun değişik kişiliğini ve özellikle de Van Gölü'nü, gölün etrafındaki dağları, buralarda günün farklı saatlerinde ortaya çıkan güzellikleri anlatıyor diyebiliriz. Beşinci etkinliğimizdeyiz. Okuduğunuz metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Ali Menco kimdir? Nerede yaşıyor? Fiziksel özelliklerini belirtiniz demiş. Cevaplayalım. Ali Menco, yazarın Van gezisi sırasında tanıştığı Ernis köyünde yaşayan bir yaşlı adamdır. Ali Menco 98 yaşında, dinç, yüzü büyük ve pembe, sakallı, kocaman ve süt beyaz birisidir diyebiliriz. İkinci sorumuz, Ali Menco yazara neler söylüyor? Cevap, Ali Menco yazara kuşlardan, böceklerden, yılanlardan, tüm yaratıklardan bahsediyor. Su, toprak, yağmur, ekin ve ağaçlarla ilgili konuşuyor ve dünyaya dair yazarın bilmediği, duymadığı şeyleri anlatıyor diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, metinde boş, havaya laf ettiği yok sözüyle ne anlatılmak isteniyor demiş. Yani az konuşup söylediği her şeyin önemli, bilgilendirici şeyler olduğunu anlatmak istiyor. Dördüncü sorumuz, motorcu yazarı ne için uyandırıyor? Motorcu yazarı denize yani Van Gölü'ne açılmanın tam zamanı olduğu için uyandırıyor diyebiliriz. Beşinci sorumuz, yazarın heyecanla beklediği nedir? Yazar güneşin ilk çıkışını neye benzetiyor? Cevap, yazarın heyecanla beklediği şey, Ali Menco'nun ona sihir diye bahsettiği şey, yani güneşin doğumu sırasında ortaya çıkan büyüleyici manzaradır. Yazar güneşin ilk çıkışını bir dilim kırmızı köze benzetiyor diyebiliriz. 6. Ali Menco Van Gölü'ne niçin büyülü göl diyor? Van Gölü gerçekten büyülü göl müdür? Yoksa bu bir benzetme midir? Güneşin doğuşu sırasında güneşin alevlerinin karlı dağları kana boyayarak çıkıp batmasından dolayı, yani gün doğumu sırasındaki eşsiz manzaradan dolayı büyülü göl diyor. Van Gölü gerçekte büyülü değildir. Yazar bunu bir benzetme, gölün güzelliği ve etkileyiciliği için söylüyor diyebiliriz. Yedinci sorumuz, yazar Van Gölü'nün kıyılarıyla ilgili hangi gözlemlerini dile getiriyor? Yazar, gece yaptıkları göl yolculuğunda kıyıların beyaz göründüğünü, gölün mavisinin başka hiçbir maviye benzemediğini, bazen yeşil, bazen morumsu, bazen turuncu olduğunu, bazen de bozardığını söylüyor diyebiliriz. Soru 8. Van Gölü'nün ortasındaki adayı hangi özelliğiyle tanıtıyor? Adanın yaklaşık 1000 dönüm olduğunu, eskiden kalma badem ağaçlarının olduğunu, yarısının toprak, yarısının kayalık olduğunu ve adada pek çok pelikanın yaşadığını, adanın bir pelikan adası olduğunu söylüyor diyebiliriz.
Altıncı etkinliğimiz, okuduğunuz metnin içeriğini yorumlayarak metinden öznel ve nesnel yargılara örnekler veriniz demiş. Öznel yargılara verdiğimiz örnekler şunlar. Kocaman güneş yalımı karlı dağları kana boyayarak çıkıp çıkıp batıyor diyebiliriz. Derken bir dilim kırmızı köz gibi güneşin bir ucu çıktı battı. İncecik bir soğuk var, hoş bir soğuk. Dağlar altından aydınlatılmış gibi, dağlar billurdanmış gibi. Yani bu benzetme kişiye bağlı bir benzetme. Başka birisi bu benzetmeyi yapmayabilir. Sanki kucağındaki sakal değil de bir kucak pamuk. Yani pamuğa benzetiyor. Herkes benzetmeyebilir. Nesnel yargı, yani kişiden kişiye değişmeyen yargı. Ernis, Van Gölü'nün doğu ucunda Esrük Dağı'nın eteğine kurulmuş 90 evlik bir köydür. Kişiden kişiye değişen bir durum değildir bu. Esrük Dağı'nın toprakları, kayaları tepeden tırnağa kıpkırmızıdır. Van Gölü dağların ortasındadır. Bunlar nesnel cümleler. Denizden yüksekliği 1720 metredir. Balıklar akarsuların ağızlarında göl suyuyla tatlı suların katılaştığı yerde yaşıyorlar diyebiliriz. 7. etkinliğimiz. Okuduğunuz metinde yazar hangi anlatım biçimlerinden veya hangi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanmıştır örneklerle belirtiniz demiş. Anlatım biçimi olarak olay anlatılırken öyküleyici anlatım, varlıklar belirgin özellikleriyle anlatılırken betimleyici anlatım, Van Gölü ile ilgili bilgiler verilirken açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyebiliriz. Düşünceyi geliştirme yollarından metinde Ali Menco'nun sakalı pamuğu benzetilirken benzetme, Van Gölü'nün denizden yüksekliği ve Süphan Dağı'nın yüksekliği verilirken sayısal verilerden yararlanma, Süphan Dağı bu yanların en yüksek dağı 4434 metre derken karşılaştırmaya yer verilmiştir diyebiliriz. 8. etkinliğimiz, aşağıdaki cümleleri anlatım bozukluğu yönünden inceleyiniz, varsa bozukluğun nedenini belirtiniz demiş. Bakalım, Pırdolayı dört bir yanındaki dağlar tepeden tırnağa karlıdır, uludur. Pırdolayı kelimesi gereksiz yere kullanılmıştır. Pırdolayı çepeçevre anlamındadır. Pırdolayı kelimesinden sonra dört bir yanındaki şeklinde bir yazım vardır. Cümlenin düzeltilmiş hali dört bir yanındaki dağlar tepeden tırnağa karlıdır, uludur. Yani pırdolayı ile dört bir yan aynı anlamdadır. Birini atacağız. Dağlar Süphan Dağı'na kadar hemen hemen hep bir hizadadırlar. Bakalım, burada özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Cümlenin düzeltilmiş hali dağlar Süphan Dağı'na kadar hemen hemen hep bir hizadadır diyebiliriz. Özne çoğulsa ve insan değilse yüklem tekil olmak zorunda. Çoğul olamaz. O yüzden lar ekini atacağız.
Süphan Dağı bu yanların en yüksek dağı 4434 metre. Burada yanlış anlamda sözcük kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Cümlenin düzeltilmiş hali Süphan Dağı bu bölgenin en yüksek dağı 4434 metre. Yani bu yanların ifadesinin yerine bu bölgenin demek lazım. Bir an geliyor, cümle dağlardan ışık fışkırıyor. Ortalık aydınlığa, ışığa boğuluyor. Aydınlık ve ışık kelimeleri aynı anlamdadır. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Cümlenin düzeltilmiş hali bir an geliyor, cümle dağlardan ışık fışkırıyor, ortalık aydınlığa boğuluyor diyebiliriz. Yani aydınlığa ve ışığa kelimeleri aynı anlama geliyor. Birini birini atmak gerekiyor. Hangisini atacaksak. Geçtik 9. etkinliğimize ve son etkinliğimiz. Yaşadığınız çevreyi, sokağı, mahalleyi, semti veya köyü tanıtan bir röportaj yazınız. Yazınızı uygun görsellerle destekleyiniz. Yazınıza uygun bir başlık koyunuz. Yazınıza uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanınız demiş. Metnimizin başlığı Bizim Oralar. Bizim mahallede birkaç tane çocuk parkı var. Bu parklarda birkaç tane bank var. Bu banklar insanların oturup dinlenmesi için oraya kondu. Ama işsiz güçsüz insanların alkol aldıktan sonra <clears throat> alkol aldıkları bir yer haline geldi. Bu sebeple çocuklar için güvenli bir yer olmaktan çıktı. İlk olarak konuyla ilgili mahalle muhtarıyla yaptığım görüşmede çocuk parkında 24 saat görev yapacak özel güvenlik görevlisi bulundurulmasının sözünü aldım. Bu şekilde kurulan parkların 7 gün 24 saat güvenli halde olmasının hepimiz için büyük bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum diyebiliriz. Tamam. Sevgili gençler, bir etkinliğimizin daha sonuna gelmiş olduk. Van Gölü ile alakalı metnimizin sorularını cevaplandırdık. Umarım faydalı olmuşuzdur diyelim. Kalın sağlıcakla.